Emri kim verdi sorusunun hala yanıtı verilmiş değil. Emri kim verdiği bilinmez bir şey midir? Yani bir sınır sıfır noktası ama sınır ötesi operasyon ve dolayısıyla burada Genelkurmay'ın bilgisi dahilinde Başbakanın onayıyla böyle bir hava harekatına izin verilebileceği. Dolayısıyla emri verenlerin ortada olduğu ortada ama işte bugün gazeteye bakın, Hüseyin Çelik de utanmadan, sıkılmadan diyor ki ya istihbarat oradan gelmiş, buradan gelmiş, Amerika ile bir işbirliği içerisinde olduğunu zaten açık ama bunu
İstanbul Milletvekili ve Halkların Demokratik Kongresi Yürütme Kurulu üyesi Levent Tüzel, Danimarka ve İsveç'te katıldığı halk toplantıları ve parlamenterlerle yaptığı görüşmelerde Türkiye'deki siyasi gelişmeler hakkında bilgi verdi.
En zor sorulardan bir tanesi Türkiye nereye gidiyor sorusu. TRC'ye, TR satmaya gerek yok.
Danimarka'nın başkenti Kopenhag'da Nazım Hikmet Kültür Derneği tarafından yapılan toplantıya Tüzel'le birlikte HDK Meclis Üyesi Ufuk Uras da katıldı.
Ağır kamyon şoförlerinin bilinen bir lafı vardır. Yolun sonunu göremiyorsanız dönemece gelmişsiniz demektir diye. Türkiye'de bir dönemeçte nereye gideceği meselesi büyük ölçüde bizim ne yapacağımıza ve bizim Türkiye'de oynanmakta olan bu tek kale maça, dikenli gül bahçesine itiraz edip etmeyeceğimiz ve bir alternatif üretip üretmeyeceğimize bağlı.
Yaklaşık 200 kişinin katıldığı toplantıda yapılan konuşmalarda Türkiye'deki son yıllarda emek ve demokrasi güçlerinin ortak mücadelesi ve örgütlenmesi konusunda önemli adımlar atıldığı ifade edilerek bu mücadele ve girişime destek istendi.
Ama aslında yaklaşım itibariyle bakıldığında yani bir tarafta Diyanet İşleri Başkanlığı, bir tarafta zorunlu din dersleri, bir tarafta işte yeni 4-4-4 yasası.
Tüzel, Danimarka parlamentosunda Birleşik Sol Parti temsilcileriyle de bir görüşme yaptı. Parlamento binasında milletvekili Nikolaj Villumsen ile düzenlenen ve Danimarka basınının da yoğun ilgi gösterdiği toplantıda Tüzel, Türkiye'deki gelişmeler hakkında yöneltilen soruları yanıtladı.
Yani sandıklardaki eşitsizliği aslında, hukuktaki eşitsizliği bir kez de yargı ve kriminalize bir takım operasyonlarla daha da ağırlaştırmakta. Bugün AKP'nin yaptığı budur. Siz terörün yanındasınız, siz terörün uzantısınız diye konuşabilmekte. Böyle bir psikolojik ortam, böyle bir siyaset var Türkiye'de.
Tüzel'in İskandinav ülkelerini kapsayan toplantı ve görüşme gezisi İsveç'in Göteborg kentinde devam etti. Burada Çevre Partisi Milletvekili Walter Huth ve kentteki Kürt ve Alevi dernekleri yöneticileri ile görüşmelerde bulunan Tüzel, halk toplantısında yaptığı konuşmada Türkiye ve Kürdistan'daki toplumsal ve siyasi gelişmelere değinerek Halkların Demokratik Kongresi'nin kuruluşu, çalışmaları ve amaçları hakkında bilgi verdi. Farklı kesimlerden bütün ezilenlerin HDK içinde düzene karşı birleştiklerini söyleyen Levent Tüzel, böylece AKP iktidarına karşı ciddi bir alternatif oluşturduklarına dikkat çekti. Dili, kültürü ve kimliği için isyan eden Kürt halkının haklarının anayasal güvence altına alınması, barışın sağlanması ve demokrasinin gerçekleştirilmesinin HDK'nin en temel talebi olduğuna değinen Tüzel, üstünden 5 ay geçmesine rağmen Erdoğan'ın Roboski katliamının hesabını vermek yerine Kürt hareketine saldırmayı yeğlediğine dikkat çekti.
AKP iktidarının sadece Kürt halkına karşı değil, işçi ve emekçilere, çevreye ve farklı düşünen herkese baskı uygulayıp zarar verdiğini söyleyen Tüzel, bütün bunları sahte bir demokrasi maskesi takarak yerine getirseler de ezilenlerin mücadelesi bu maskeyi düşürecektir diye konuştu. Irkçılığın ve emperyalist, kapitalist politikaların Avrupa'da birçok sorunu beraberinde getirdiğini de söyleyen Tüzel, Türkiye ve Avrupa'daki demokratik kamuoyunun ve emekçilerin dayanışmasını güçlendirme çağrısında bulundu.
Danimarka ve İsveç'e yapmış olduğum bu ziyarette özellikle burada yaşayan, Türkiye'den göç etmiş, hayatlarını burada sürdüren emekçilerin, devrimci ve sosyalistlerin, Kürt ezilenlerin ülkemizdeki Halkların Demokratik Kongresi çalışmasıyla ne kadar yakından ilgili olduğunu sevinerek gördüm. Özellikle beni davet eden, buraya davet eden Nazım Hikmet Komitesi, aynı şekilde İsveç'te Kürtler, Aleviler ve sosyalistlerin bir araya geldiği arkadaşlarımızın yapmış olduğu bu hazırlıklar neticesinde gerçekleşen toplantılar burada yaşayan emekçilerin, Türkiye'li kardeşlerimizin ülkemizdeki demokrasi, emekçi talepleri ve barışa dair ne kadar ilgili olduklarını gösterdi. Bizlerin yürüttüğümüz Halkların Demokratik Kongresi çalışmasını burada da yürütmek istediklerini ve dayanışma içerisinde olmak istediklerini belirttiler. Tabii Türkiye'de işçilerin, emekçilerin, ezilenlerin bir hak eşitliği mücadelesinin örgütü olma yolunda çalışmasını sürdüren Halkların Demokratik Kongresi birçok Avrupa ülkesinde de bu şekilde ilgiyle izlenmekte, takip edilmekte, destek görmekte. Biz bunu sevinerek karşılıyoruz. Aynı zamanda burada Avrupa topraklarında yaşayan Türkiye'li emekçilerin buradaki sosyal, siyasal, kültürel sorunlarının çözümü için de bir araya gelmelerini, buradaki partilerde benzer çalışmaları sürdürmelerini de arzu ettiğimizi belirttik.